Nefis Keşifler kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bugün Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'tan da şimdi Eminönü tarafına geçiyoruz. Arkadaşlar bu biliyorsunuz koronavirüs hastalığından sonra İstanbul sokaklarının bomboş olduğunu, hakikaten sokaklarda kimsenin bulunmadığını söylemiştik ama kendi gözlerimizle görmek istedik İstanbul sokaklarının bomboş olduğunu. Hakikaten trafik çok boş, otobüsün içi bomboş. Birazdan size küçük küçük çekimler alacağım. Beşiktaş'tan da Eminönü'nden de insanların hakikaten çağrıya kulak verip nasıl evde kaldıklarını tek tek göstereceğiz. Türkiye evde kalmaya devam et. Biz bu hastalığın üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Hayatımda İstanbul sokaklarını hiç böyle görmemiştim. Doğruymuş. İlk defa dışarı çıkıyorum. Önlemimi kendimce aldım. Bakalım dediğimiz gibi
Bir sonraki durak Kadıköy.
İstanbul sokaklarında neler var, neler yok hep birlikte seyredelim arkadaşlar. Hadi bakalım bu seferki videomuz da böyle olsun. Bir tedbir amaçlı bir video çekelim istedik sizler için. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Sizlerle İstanbul sokaklarını gezmeye başlayalım. Hadi arkadaşlar geziyoruz. Burası Beşiktaş Çarşı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tarihinin en sakin çarşı içi burası. Tarihin en sakin günlerinden birini yaşıyor. Meşhur Barbaros Bulvarı. Ama görüyorsunuz sessizliği, sakinliği. Çarşı içinde insan yok. Ve şu tarafta deniz tarafı, bakar mısınız arkadaşlar? Yollar bomboş. Sebebi koronavirüs hastalığının insanları bu kadar etkilediğini ilk defa gördüm. Gözlerimle şahit oldum. Ne diyoruz arkadaşlar? Herkese siz de tedbirinizi alın. Evde kalın Türkiye. Sokağa çıkmayın. İnşallah bu hastalığı yeneceğiz, atlatacağız. Hep birlikte el birliğiyle arkadaşlar. Atlatacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Arabalar, minibüsler, çalışanlar da bomboş. Böyle görüyorsunuz sokaklar bomboş. Cumartesi bugün bir de. Evde kalalım arkadaşlar. Evde kalalım. İskele. Saatler öğlen 1. Hayatımda gördüğüm en sessiz, sakin bir Beşiktaş İskele modeli şu anda. Sebebi herkes tarafından malum biliniyor. Türkiye'yi, Avrupa'yı ve dünyayı saran virüs hastalığından kaynaklanıyor arkadaşlar. İnsanlar evde kalmayı tercih ediyorlar. Doğrusu da bu.
İnşallah evde kalarak bu hastalığı yeneceğiz arkadaşlar. Lütfen Beşiktaş İskele'den söylüyorum. Evde kalalım arkadaşlar. Sokağa çıkmayalım. Yeneceğiz bu hastalığı. Bütün Türkiye olarak el birliğiyle devam ediyoruz evde kalmaya. Arkadaşlar şu anda Karaköy'deyiz. Karaköy'den Galata Köprüsü'nün üzerinden geçeceğiz. Ve o Galata Köprüsü'nün meşhur balıkçılarının hiçbir tanesi yok şu anda. Her yer kapalı. Her yer kapalı. Hemen hemen insan yok gibi üzerinde. Birazdan şimdi Galata Köprüsü'nü göstereceğim. Türkiye ve İstanbul evde kalmaya devam ediyor. Bunu size şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bakın Galata Köprüsü'nün son haline. Bakın arkadaşlar. Burası İstanbul Karaköy. 5 Nisan 2020 Cumartesi. Köprünün üzerinde insan yok desek yeridir. İstanbul evde kalmaya devam ediyor. Burası Galata Köprüsü'nün diğer yarısı. Diğer ayağı. Eminönü ayağı arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Hayatımda bir ilk defa hiçbir balıkçı yok. Bu arada tarihi Eminönü balıkçılarının olduğu kesimde de kimse yok arkadaşlar. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Bütün tekneler iskelede. Şöyle görüyorsunuz. Kimse yok. İstanbul boş kaldı. Evet, bomboş kaldı. Dünyayı kasıp kavuran bir virüs var biliyorsunuz. Tedbirler devam ediyor. İnsanlar sokağa çıkmamakta direniyor ki doğrusunu yapıyorlar. Bu yüzden tüm Türkiye gibi buradan herkese sesleniyoruz arkadaşlar. Lütfen sokağa çıkmayalım. Evde kalalım. Başka türlü bu virüsü yenemeyeceğiz arkadaşlar. Onun için tekrar ediyoruz. Evde kalalım. Hiçbir balıkçıyı görmüyorsunuz. Şöyle gösteriyorum. İstanbul tarihi günlerinden birini yaşıyor. Aslında böyle gezmek çok güzel İstanbul'da. Hiç insan olmaması çok daha iyi ama tabii bu bildiğiniz Bir tedbir amaçlı alınan bir şey. İnsanlar gerçekten uyuyorlar bu tedbire. Evde kalmaya ve zorunlu haller dışında dışarı çıkmamaya büyük gayret gösteriyorlar. Benim merak ettiğim Mısır Çarşısı ve Kapalıçarşı kapalı mı? Ona bakacağım şu anda. Eminönü cumartesi olmasına rağmen hayatının en boş günlerinden birini yaşıyor. Balıkçılar kapalı arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum balıkçılar teknesini. Kapalı. Hiç insan yok. Şimdi karşıya geçeceğiz alt geçitten. Mısır Çarşısı kapalı mı açık mı diyeceğim ama size kendi gördükten sonra görüntüyü kendim göstereceğim. Büyük ihtimalle Mısır Çarşısı da kapalı. Kapalıçarşı da kapalı. Çünkü çok sık kullanılan alanları genelde mesafe bırakılmayan alanların hepsini, kapalı alanların hepsini kapattı İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Evet, görüyorsunuz. Yazıyı göstereceğim arkadaşlar. Balıkçıların önündeki yazıları göstereceğim. Burası Eminönü Meydanı arkadaşlar. Burası alt geçit. Yazılarımız şöyle. Size de yakından göstereyim arkadaşlar. Lütfen okuyun yazıyı. Ülkemizi ve tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgınına karşı alınan tedbirler doğrultusunda balık ekmek tekneleri faaliyetlerine geçici bir süre ara veriyoruz diye Evde Kal Türkiye arkadaşlar. Lütfen tedbirlere uyalım. Evde kalmaya devam edelim. Burası Eminönü. Eminönü Meydan. Balık ekmekçilerin olduğu yer. Şimdi aşağı geçiyoruz. Mısır Çarşısı'nı ve Kapalı Çarşı'yı göstereceğiz arkadaşlar. Mahmutpaşa'ya doğru çıkacağız. Bakalım oralarda durum nedir? Sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar burası Eminönü Meydan. Arkamdaki yer Mısır Çarşısı. Belki de yıllardır hiç kapanmayan Mısır Çarşısı koronavirüs kapsamında alınan tedbirler kapsamında Mısır Çarşısı da kapalı arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Eminönü Meydan'da insan görebilmek çok zor arkadaşlar. Ha, neleri mi görüyoruz? Arkamdaki kuşları arkadaşlar. Eminönü Meydanı kuşlara teslim olmuş. Kuşlara emanet şu anda. Yıllardır kapanmayan Mısır Çarşısı arkadaşlar.
Mısır Çarşısı'nın kapıları belki de tarihinde ilk defa kapanıyor. Ve İstanbul'un can damarı olan Eminönü Meydanı kuşlara teslim, kuşlara emanet arkadaşlar. Şu anda içeri gidiyoruz. Arka tarafa Mahmutpaşa'ya gideceğiz. Oradan Kapalı Çarşı'ya çıkacağız. Bakalım İstanbul'da daha neler oluyor arkadaşlar. Çok merak ediyoruz. Şu anda hayat durma noktasında. Devam edelim arkadaşlar. Evet, dükkanlar açık ama insan bulma şansımız çok zor. Tarihinin en boş günlerinden birini yaşıyor şu anda. Mısır Çarşısı'nın yanındaki dükkanlar arkadaşlar. Kapalı olanlar da var görüyorsunuz. Açık olanlar da var ama insan yok şu anda. İnsanlar hayatlarını devam ettirmek zorundalar. Ama müşteri yok. Çünkü kimse yok diyeceğim. Evet. Şurada görüyorsunuz. Kuru kahveci Mehmet Efendi arkadaşlar. O da kapalı şu anda. Sokaklar boş. Devam ediyoruz. Zaruri ihtiyaçlar dışında genelde dükkanların hepsi boş. Burası İstanbul'un ve Eminönü'nün can damarı Mahmutpaşa arkadaşlar. Şu gördüğünüz Mısır Çarşısı'nın arkasındaki seyyar gördüğünüz bütün dükkanlar tamamen kapalı. Sokaklara bakın arkadaşlar şöyle. İstanbul sokaklarını böyle gördünüz mü bilmiyorum ama burası Mahmutpaşa arkadaşlar. Mahmutpaşa'ya çıkan yol burası. Eminönü'nün can damarı. Şu anda devam ediyoruz. Sokaklar bomboş. Bugünkü videomuz İstanbul sokaklarında alınan tedbirlere insanlarımız uyuyor mu uyumuyor mu? Bunu gözetlemek için çıktık sokaklara. Ama %99 genelde alınan tedbirler doğru. Kolay gelsin. Şöyle gösteriyoruz, sokaklarda bomboş.
Kapatmam lazım çünkü elektriğine kadar
Kapalı Çarşı'nın ve Mahmutpaşa'nın diğer kapısı Mısır Çarşısı'nın kapılarının hepsi kapalı arkadaşlar. Dükkanlar kapalı. Hayat durma noktasına gelmiş İstanbul'da. Dükkanların tamamı kapalı. Gözlerimizle görüyoruz ve size de izlettiriyoruz. Sokaklar bomboş arkadaşlar.
Burada inanın insan kalabalığından yürüyemezsiniz kalabalıktan. Bakın sokaklara. İnsanlara verilen çağrı, evde kal çağrısına %99 zaten uyulmuş. Bunda problem yok ama hayat devam ediyor. Hayat devam ettiği için de ne kadar süreceği de bilinmediği için şöyle göstereyim. Birazdan Büyük Postane'nin sokağına gireceğiz. Mısır Çarşısı'nın diğer kapısı ve şurası Mahmutpaşa'ya çıkan yol arkadaşlar. Dükkanlara bakın. İnsan yok. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz şu anda. Neler var? Ne kadar mesafede insanlar var? Dükkanların %99'u dediğim gibi kapalı. Hayatın devam etmesi için inanın şu anda yiyecek bulacak. Yani bir restorana girip yemek yemek istiyoruz belki ama onu bile şu anda bulamadık. Devam ediyoruz. Bakalım açık bir yer bulabilir miyiz? Bulursak yemek yiyeceğiz. Doğru mu? Açık bir yer şu anda bulamadık. Eminönü'ne geldik. Karaköy'den yürüyerek geldik bir de arkadaşlar. İnanın açık bir yer bulamadık. Şu an için bulamadık yani. Bakalım. Bakın burası Büyük Postane'ye giden sokak. Burası Büyük Postane Sokağı. Burası Eminönü Meydanı'na giden, Nimet Abla'ya giden sokak. Bakın insanları görüyorsunuz arkadaşlar. Zaruri ihtiyaçlar haricinde, zaruri, mecburi ihtiyaçları haricinde sokağa çıkmamakta en doğrusunu yapıyorlar bence. Büyük bir korku var şu anda insanların üzerinde. İnşallah ülke olarak bunu en kısa zamanda atlatacağız arkadaşlar. Tedbirlere uymaya devam edelim. Tekrar ediyorum, evde kalalım. Gördüğümüz yerlerin birçoğunda insanlar verilen tedbirlere uymaya çalışmışlar. Evet. Burası Büyük Postane'nin sokağı. Burası da kapalı arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Burası Kral Kokoreç. Bakın, hiçbir zaman kapanmayan Kral Kokoreç'in kepenkleri inmiş vaziyette arkadaşlar. O da evde kal çağrısına uyan firmalardan bir tanesi Kral Kokoreç.
Bu sokağı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hemen bu sokağa geldik arkadaşlar. Bu sokak meşhur çiğ köfteci Ali Usta'nın sokağı arkadaşlar. Meşhur çiğ köfteci Ali Usta'nın sokağı. Fakat Ali Usta da kepenkleri indirmiş. Şöyle göstereyim. Burası çiğ köfteci Ali Usta'nın mekanı arkadaşlar. O da evde kal çağrısına uyanlardan Ali Usta. Şöyle göstereyim. Burası çiğ köfteci Ali Usta'nın mekanı. Ali Usta da evde kalmaya devam ediyor. Arkadaşlar sokağı bomboş. Bu sokağı böyle boş göremezdiniz. Ali Usta'nın sokağı bomboş arkadaşlar. Gezimize devam ediyoruz. İstanbul gezimizde. Evet, nereye geldik? Şimdi Sirkeci'ye geldik arkadaşlar. Şurası yukarısı Cağaloğlu. Şöyle görün. Cağaloğlu'nda trafik çok az da olsa akıyor. Burası hiçbir zaman kapanmayan, biliyorsunuz, Hafız Mustafa tatlıları var. Hafız Mustafa'da bile şu anda her taraf kapalı. İstanbul kapalı kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Doğu Bank'ın sokağı. Doğu Bank'ın sokağında da durum farksız. Yani Türkiye evde kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar Sirkeci'ye geldik. Sirkeci Marmaray istasyonundayız. Şimdi gireceğiz. Buradan yolumuza devam edeceğiz. Eminönü'nün cumartesi günü 5 Nisan 2020 Cumartesi. Arkadaşlar bakar mısınız ortalama? Şu anda Türkiye evde kalmaya devam ediyor. Biz de Marmaray'ın içine
5 lira yıkanabilir maske.
giriyoruz. Bu arada maske alalım arkadaşlar. Alalım maskemizi. Gerçi bir tane ağzımızda var ama bakalım.
5 lira ben kullanıyorum aynısı. 5 lira yıkanabilir maske.
Şöyle arkadaşın suratındaki maskelerin aynısından bir tane alayım.
Buyurun.
Bir tane. Maksat alışveriş olsun diye.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ben de bittim diye bakıyorum da bir tane kaldı. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Arkadaşlar maskemizi değiştirip örnek olmak için bir tane maske aldık. Marmaray. Burası Sirkeci. Hem Marmaray hem de tren istasyonu arkadaşlar. Bakar mısınız? Bomboş. Bomboş diyorum. Şimdi Marmaray'a gireceğiz. Oradan yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Nasıl olur?
Hı. Ara sıra maskeleri değiştirmek için.
Şimdi Marmaray'a giriyoruz arkadaşlar. Marmaray belki de açıldığından beri tarihin en boş günlerinden birini yaşıyor. Evet. Sirkeci istasyonu burası. Buyurun arkadaşlar, bakın burası Marmaray. İniyoruz. Bakalım aşağıda neler var göreceğiz arkadaşlar. Beklemede kalalım. Arkadaşlar Marmaray tren istasyonuna geldik. Marmara istasyonuna geldik. Marmara istasyonunda şöyle bir termal kamera gördük. Bu her geçenin vücut ısısını ölçüyormuş. Benim de vücut ısımı soracağım. Kaç vücut ısım? 37.2 şu anda benim vücut ısımı ölçmüş arkadaşlar. Yani hastalığım yok diye. Şu anda Marmaray'dayız. Eve dönüş yapıyoruz. İstanbul sokaklarını da gezdik sizin için. Marmaray'ın hali de boş. Bomboş dönüyoruz arkadaşlar. Tabiri caizse. Hakikaten insan yok gibi. Beşiktaş'ı, Eminönü'nü, Kapalı Çarşı'yı, Mısır Çarşısı'nı, Mahmutpaşa'yı gezdik. İstanbul'un can damarı olan yerleri gezdik ama hakikaten insanlar verilen çağrılara kulak asıp evde kalmayı tercih etmişler. Dediğim gibi sokaklar bomboş. İstanbul'da hayat durma noktasında. Dükkanların %99'u kapalı. Yemek yiyecek yer bulamadık. Bu yüzden herkesi tekrar ediyorum, evde kalmaya davet ediyorum. Bu videom farklı bir video oldu. Normalde böyle bir video çekmeyecektim ama içinde bulunduğumuz durumdan ötürü ben de bir tane virüs günlükleri üzerinden bir tane video yapmak istedim. Arkadaşlarımızın da talebi oldu. İstanbul sokaklarını görmek isteyen çok takipçim vardı. Hakikaten 20 milyonluk bir ülkenin ne kadar boş olduğunu merak ediyorlardı. 20 milyonluk bir ilin, ülke gibi zaten birçok ülkeden daha kalabalık İstanbul. 20 milyon, 16 milyon, 20 milyon nüfus, tam nüfusunu kestiremiyoruz ama 16 milyonluk bir şehrin sokaklarının gerçekten boş olup olmadığını çok merak eden takipçilerim vardı. Bu takipçilerle birlikte sizlere gösterdim. Arkadaşlar videoyu tekrar İzleyelim. İstanbul sokakları gerçekten dediğimiz gibi bomboş. Nefis Keşifler kanalından herkese sevgiler, saygılar. Değişik bir konsept kullandık. Allah'a emanet olun. Bizimle olun. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah en kısa sürede normal hayata geçiş yaptığımız zaman yemek videolarımıza devam edeceğiz. Farklı konseptler, farklı yerler, farklı mekanlar çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen evde kalmaya devam edin arkadaşlar. Lütfen çağrılara kulak verin. Biz bunu toplum olarak yeneriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.